Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyalar Gülsüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size oya göstermeyeceğim arkadaşlar. Bugüne kadar yaptığım siparişlerimi göstereceğim. Daha doğrusu bugüne kadar değil de 7 aydır sipariş yapıyorum arkadaşlar. 2 ay ara verdim tabi. 2 aydır yapmıyordum, tatildeydim. Şimdi size şöyle neler yapmışım göstereceğim. Şöyle bohçaladım onları diyeyim. Daha bitmedi henüz. Yaklaşık 10 tane daha yapılacak çemberim var. Şimdi açalım yavaş yavaş, bakalım buradan ne çıkacak. Burada namaz örtüleri var arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Daha doğrusu şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, namaz örtülerim. Çok da açıp da karıştırmak istemiyorum onları. Ütülenmiş çünkü paket halinde. Tek tek size göstereceğim. 6 tane şifon namaz örtüm var. Bu örnekte olan bir namaz örtüm. Bunun yapılışı sayfamda mevcut. Zümrüt yeşili şifonun üzerine böyle rengarenk çiçeklerle, pembeli, morlu çiçeklerle yaptığım bir örnek. Çok sevilen bir örneğim. Böyle bir örnek yaptım. Üç kenar şifon namaz örtüsü. Yine pudra pembesi bir şifona bu çiçeklerden yapmış olduğum hercai menekşe diyelim, sık iğnelerle yapmış olduğum bir örneğim var. Bu da çok sevilen bir örnek arkadaşlar. Yapılışını sayfamda paylaşmıştım. Çiçeğin yapılışını şöyle yakından göstereyim. Böyle bir güzel modelim var. Dediğim gibi çok da açmak istemiyorum. Bozulsun istemiyorum. Bu örnek de çok talep gördü. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Örneğin yapılışı yine sayfamda mevcut. Bu da çok gösterişli bir örnek. Ve bu şifonun bir özelliği var. Bunu açacağım. Bu şifon arkadaşlar Instagram sayfamda da çokça paylaştım. Kurdele işlemeli bir şifon ve bu da el işçiliği, hazır değil. Kurdele işlemeli bir şifona şöyle ona uygun bir örnek yaptım. Bunu da çok sevdim. Çok severek yaptım. Kullanacak olan güzel günlerde, mutlu günlerde kullanır inşallah. Kaldıralım şöyle. Sıradaki örneğime geçeyim. Bu da çok talep gören bir örnek. Şurası kırışmış. Şöyle boncuk sarılarak yapılan kiraz modeli. Mor kirazlar diyelim. Şifona uydurduk. Bu da çok güzel bir gösterişli bir örnek arkadaşlar.
Böyle kenara koyalım. Şifonlarımız 6 tane demiştim. Yine aynı kurdele işlemeli bir şifon var. Bu kurdele işlemeli şifonları Necibe'nin Etaminleri sayfasından sipariş verebilirsiniz. El işçiliği arkadaşlar, hazır değil. Kurdeleleri işliyorlar. Ve ben de üzerlerine böyle iğne oyaları kuruyorum. Bakın bu da çok güzel, sade renklerle yapılmış şık bir model. Bu modeli de çok severek yaptım. Yine yapılışı sayfamda mevcut. Ve az önce ilk başta gösterdiğim modelin değişik bir renkte yapılışı. Bu da mor, bordo şifona yapılmış arkadaşlar. Renklerini de bu şekilde turuncu ve mor olarak uydurdum. Bu da çok güzel görünüyor. Bakın şöyle yavaş yavaş göstereyim. Evet, şifonlarım bu kadar. Yaklaşık 7 aydır yapıyorum arkadaşlar. 7 aydır bunlarla uğraşıyorum ve 10 tane daha var. 2 ay yapmadım. Ara verdim, biraz dinleneyim dedim. Şimdi bakalım bu bohçada ne çıkacak. Böyle gördüğünüz gibi gayet titizlikle yaptıklarımı bohçalıyorum. Bohçaya geçmeden önce bir tane bitirdim. Henüz ütülemedim. Göstermiştim yapılışını. Ütülenmemiş bir kiraz oyamız var. Bunların fiyatlarını da fiyat videomdan bakabilirsiniz. Şöyle bir kiraz örneği ütülenecek. Birincisi bu. Şimdi bohçamı açalım. Bakalım bohçamızın içinden nasıl bir emek çıkacak. Evet arkadaşlar, haki yeşilinin tabanı haki yeşili bir çembere böyle çok güzel bir örnek kurdum. Renklerinde içindeki renklerden uydurarak bunu da sayfamda paylaşmıştım yapılışını. Kanalımda mevcut, bakabilirsiniz. Bu örnek de çok güzel, çok gösterişli bir örnek arkadaşlar. Bakın çok güzel duruyor. Birinci örneğimiz bu. Daha doğrusu ikinci diyelim. Bunu ütülemediğim için oraya koymadım. Evet, şifonlara yaptığım örneği çembere yaptım. Aralarına daha koymadım tabi. Yazmaya yaparken aralarına daha koymanıza da gerek yok. İsteyen koydurabilir ama yazmaya yaparken arkadaşlar bu şekilde yapıyorum. Aralarına sinek kanadı koyuyorum. Bu da çok gösterişli. Gördüğünüz gibi çok güzel bir örnek. Çok da talep gören bir örnek. Yapılışlarına kanalımdan bakabilirsiniz. Açmıyorum dediğim gibi. Çünkü ütülenmişler, bozulsun istemiyorum. Bu şekilde size örneklerini göstereyim.
Şimdi burada da yine çok gösterişli bir örneğim daha var. Bakın arkadaşlar. 7 aylık emekler hala bitmedi tabi. Şöyle güzel bir modelim var. Bu da çok gösterişli. Gördüğünüz gibi içindeki renklere uydurarak yaptım. Şöyle yakınlaştırayım. Yapılışını da sayfamda paylaşmıştım. Aralarında yaprak var. Yaprak modeli. Bu modelimiz de kenarda dursun. Şimdi sıra şu çok beğendiğiniz modele geldi. Bu da çok güzel bir model arkadaşlar. Resmini çokça paylaştım. Videosunu da attım. Yapılış videosunu şöyle size göstereyim. Yine bordo bir yazma üzerindeki renklere uydurarak böyle bir örnek kurdum. Şöyle yakından göstereyim örneğimi. Ve ne kadar güzel durduğunu şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle kenara koyayım. Bunlar 7 aylık uğraşlar, emekler. Fiyatlarını da sayfamda paylaştım. Şöyle bir modelim var. Bu beni gerçekten çok zorladı. Yani bakın kelebek modeli yaptım. Bir dalda iki kelebek gibi görünüyor. Yine bebe mavisi yazmanın üzerine şöyle renkler vardı. Ben uydurarak bu renkleri uydurdum. Harika bir model. Ağır modellerden bir tanesi. Bu da beni çok zorladı arkadaşlar. Yani zamanımı çok aldı. El emeği, göz nuru örneklerim. Şöyle ağır modellerimizden bir tanesi de bu. Bir tane daha kelebek modeli var. Ama bu tek kelebek. Bu da çok seviyorum. Bu modeli de çok severek yapıyorum. Bundan bir tane daha yapacağım. Tabanı sadece şöyle pembe olacak. Yani boş bir yazma olacak. Desenli olmayacak. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Şuraya güzelliğine bakar mısınız? İşçiliğimi de görün arkadaşlar. Hep örnek bezlerine çıkartıyorum, gösteriyorum size. Yazmaları da nasıl yaptığımı görmüş olun. Şöyle muhteşem örnekler. Bunlar fiyat listemden bakabilirsiniz. Ama bu son iki gösterdiğim örnek fiyatları örneğin ağırlığına göre.
Evet arkadaşlar, şöyle bir örnek daha var. Bu da ağır örneklerimizden bir tanesi. Çivit mavisi üzerine yaptım. Yazmamı çok sevdim. Üzerindeki renklerle örneği de bütünleştirdim arkadaşlar. Şöyle bir örneğim var. Bu örneğe de gerçekten bayılıyorum. Bundan bir tane daha yapacağım. Bitmedi henüz siparişim. Dediğim gibi 10 tane daha yapacağım. Ve bu sıralar gerçekten kızım da okula gidiyor. Çok zorlanıyorum yaparken. Vakit buldukça yapmaya çalışıyorum. İnşallah bitirip teslim edeceğim bunu da arkadaşlar. Bakın, şahane örneklerden bir tanesi. Çok gösterişli, çok güzel. Bu modeli de çok seviyorum. Bakın şöyle yakından. Yazmayı da çok sevdim. İçindeki renkler muhteşem. Böyle yazmalara iğne oyası çok güzel görünüyor. Rengarenk. Evet, şöyle bir yazmam var. Bakın yazmasını. Bunu göstermiştim zaten açık haline, videolu haline. Bunu da şöyle bir model kurdum arkadaşlar. Bu model de çok güzel gösterişli. Şöyle içindeki renklere uydurarak şöyle bir model kurdum. Siparişlerim arasında müşterimin isteğine göre. Ama arkadaşlar sipariş istiyorum, sipariş istemeyin çünkü şu anda elim gerçekten dolu. Biraz da dinlenmek istiyorum diyebilirim. Elimdekileri bitirdikten sonra ara vereceğim çünkü kızım okula gidiyor. Kızıma daha çok ağırlık vermek istiyorum. Şöyle, bu da çok güzel gösterişli örneklerden bir tanesi. Evet. Sıra geldi bu örneğimize. Bu örnekte Altın El İpek. Arkadaşlar altınelipek.com sayfasından alabilirsiniz. Yazmaları gerçekten çok kaliteli. Güvenememiştim ama yazma yaptıktan sonra kaliteli olduğunu anladım. Dokusu falan çok güzel. Cenk kalitesinde diyebilirim yani. Buna da böyle bir örnek gördüm. Kurdum. Yapılışlı bunun da sayfamda mevcut. Çok şık bir örnek bu da arkadaşlar. Yazmanın içindeki renklerden bir örnek kurdum buna da. Evet, kiraz örneğimiz iki tane siparişimdi. Birini siyah tabanlı yazmaya yaptım. Böyle. Diğerini de ilk başta göstermiştim. Henüz ütülenmedi diye buraya koymadım. Diğeri de böyle içinde kırmızı gülleri olan, gül detayı olan bir örnek.
Bu da çok oyalayıcı arkadaşlar. Hani boncuk çok oyalayıcı. Şöyle oyalayıcı. Boncukları sarıyorsunuz ilk önce. Bu sarma işlemi de biraz zaman alıyor. Sardıktan sonra oyayı uyguluyorsunuz. Burada oyalayıcı olan şu boncuk sarma işlemi. Fiyatını da ona göre veriyorsunuz. Fiyat listemde var.
Sen burada kırmızı.
Tekrar fiyatlarını söylemeyeceğim buradan. Evet, şu hardal sarısı çemberi de çok sevdim. Arkadaşlar bakın, hardal sarısı ve üzerinde böyle renkleri olan bir çember. Çok sevdim bunu da ve buna şöyle bir model uyguladım. Fiyonklu bir model. <clears throat> Bundan iki tane daha yapacağım. <clears throat> İki tane daha siparişim var. Bu da çok şık duruyor. Gördüğünüz gibi fiyonklar harika. Şöyle içindeki çiçeklere uydurarak
Açacağım.
böyle bir model yaptım.
Açacağım.
Şöyle yakından göstereyim. Ve sonuncu lollipop modelimiz. Bunun yazmasını da çok sevdim. Su yeşili bir yazmaya üzerindeki renkler. Bakın arkadaşlar, şöyle renkler iğne oyasında çok güzel görünüyor. Bakın mor, mavi, kırmızı, böyle sarı. İğne oyasında böyle şeker gibi bir oya çıkıyor ortaya. Bu da lollipop modeli demiştim. Sayfamda da paylaşmıştım yapılışını. Şöyle çok şirin bir model yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, siparişlerim yaptım. Bekletiyorum. 10 tane daha var. Onları da yapıp teslim edeceğim inşallah sahibine. Bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da ücretsiz abone olabilirsiniz. Ücretsiz abone olup zil işaretini de tıklarsanız yaptığım paylaşımlardan anında haberdar da olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.